Evet arkadaşlar, bugün günlerden Peugeot dört yüz sekiz sağ ön kapı, sağ arka kapısı var. Başlıyoruz. Araca başlıyorum. Saç zımparası ile şimdiden iyi seyirler.
Arkadaşlar şu anda macun işlemini gerçekleştirdim. Bir sonraki aşamamız astar aşamamız olacaktır. Görüşürüz. Arkadaşlar zımpara işlemi tamamladım. Şimdi astar işlemine başlıyorum. İki kat astar işlemimiz var. Astar atarken bant kenarlarına gelmemeye dikkat ediyoruz. Kenar yaptığı zaman ileride sıkıntılar oluşuyor. Bunun için mümkün olduğunca bant kenarlarına gelmiyoruz astarımızı. Astar işlemimiz tamamlanmıştır. Sonraki işlemimiz astar zımparası olacaktır. İyi günler. Evet arkadaşlar, şimdi astar zımparasını yapacağız. Astar zımparasından önce kontrol boyamızı sürüyoruz. Kontrol boyamız astar zımparasını yapmadan önce ufak tefek hatalar varsa bunlara yarıyor. Çok güzel de güzeldir. Kordonlarda falan bayağı bir iş yarıyor. Şimdi kontrol boyamızı sürdük. Takozumu alıp geliyorum. Olmazsa olmazımız maskemiz.
Evet arkadaşlar, şimdi astar zımparasına başlıyorum. Kontrol boyamızı sürdük. Şimdi astar için takoz atıyoruz. Yani Hasan abi, efsane bir renk geliyor. Yani bunun rengi çok böyle güzel renk.
Hoş renk bayağı uğraştırıyor.
Evet, bayağı uğraştırıyor, uğraştıracak da ama biz de bunun hakkından geleceğiz.
Evet. Tabii tabii.
Maskeleme işinde kesinlikle bant harcamıyorum. Çünkü aralarından girerse boya, müşterimizin arabası gerçekten çok rezil olur. Hele şurada plastikler var. Buralara girdiği zaman çok iğrenç bir durum oluyor. Ben de mümkün olduğunca bantı hiç acımıyorum. Evet arkadaşlar, aracımızı bitirdim. Boyama işlemlerine başlıyoruz. Boyama işlemlerinden önce yeni parçamız olduğundan dolayı yaş üstü yaş astar uygulaması yapacağız. Sonrasında direkt boyamıza başlayacağız. Aracımız sedefli boya, çok eğlenceli bir boya olacak. Emin olun, çok da hoşunuza gidecektir. İyi seyirler diliyorum şimdiden.
Arkadaşlar aracımı bitirdim. Aracımızda ilk önce işlemleri kısaca bir özetleyeyim size. Saç zımparası, macun, macun zımparası, astar ve astar zımparası yaptık. Ondan sonra fırına aldık, maskeledik, yaş üstü yaş astarımızı attık. Sonrasında iki kat sedef boya olduğu için birinci katını, ikinci katını ve vernik uygulamasını yaptım. Çok da güzel oldu. Çok da zevkli bir iş oldu benim için. Ama siz de emin olun çok böyle hoşunuza gidecek bir video olacaktır. Arkadan başlayabilirsin.